Ve bir gün sahabinin dediği gibi, hey gidi günler diyeceksiniz.
Hz. Muhammed'in veladeti aynı zamanda insanlığın yeniden veladetidir.
Bu işe sahip çıkın.
Kendi üzerinize çarpı çekmeyince esas onu bilemez, onu göremez, onu duyamazsınız. فَلَمَّا تَرَى الْجَمْعَانِ Seyyidina Hazreti Musa o sihirbazlara karşı zaferyab olup ayrılınca sihirbazlar da inanıyorlar. Ve bir yönüyle itibar ve kredisi Mısır'da, Kahire'de bir kat daha yükseliyor. Kim bilir belki bir manada. Orada sadece İsrailoğulları değil, Kıptilerden bile çok İslamiyet'e dehalet edenler oluyor. O mümini Âl-i Firavun'un da eli güçleniyor. Sonra onun meleği etrafındaki Mabeyn-i Hümayun şereresi, eşrarı, füccarı, gaddarı, hattarı. Musa'yı kendi gücüyle baş başa mı bırakacaksın? O da ben onu takibe koyulacağım. Erkeklerini öldüreceğim. Kız çocuklarını diri bırakacak. Ve aynı zamanda bir kısım şom ağızların şimdi dedikleri gibi bunlar tanımadıklarından dolayı malları ganimet, avratları, çocukları da cariyedir. Aynı şey söyleniyor bakın. Bunu mutlaka halletmen lazım diyor meleği, Mabeyni Hümayun'dakiler. Gözlerin içine bakıp çok defa projelerinde kullandığı, onların verdiği doneler. Bir nakş adına, dantele adına işlediği o levsiyat örgüsü içinde düşüncelerini kullandığı o levsiyat mimarları. Onlar diyorlar ki, ey koca Firavun, ene rabbukumul ala diyordun, Musa'yı böyle serbest mi bırakacaksın? O da arkalarına takılıyor. Dolayısıyla denize veya Nil'e kadar kovalıyor. İsrailoğulları görüyor o durumu bazıları. فَلَمَّا تَرَاءَ الْجَمْعَانِ İki toplum birbirini görmeye başlayınca, tera'a kelimesi tefaül kipinin müşareketün beynel isneyn fesaiden. Arapça anlayanlar. İki kişi arasında müşterek bir durumu ifade etme adına bir kiptir bu dilde. Onlar onları, onlar da onları görüyorlar. Onlar o dev cesametleriyle, sistematikleriyle ahzabın hendeye geldiği gibi üzerlerine geldiklerini görüyorlar. Berikiler de sadece kaçma adına yanlarına aldıkları şeylerle uzaklaşıyorlar, göç ediyorlar. Onlar onları sıkıştırdıkları için onlar da cebri hicrete başvuruyorlar.
Gelip ırmağa dayanıyorlar orada. Dolayısıyla felemma teral cemani kâle ashabu Musa. Ashab-ı Musa'dan ashabu Musa kâle ashabu Musa diyor. Demek ki çoğunluk bir yönüyle burada harfi tarifte yok. İnna lemudrekun. Bir de inna kelimesi tekit için. Lemudrekun kelimesindeki de lamda tekit için. Böyle çok ciddi bir sarsıntı yaşadıklarından dolayı hiç kuşkusuz mutlaka biz yakalandık, idrak edildik. Kella diyor Hazreti Musa. Peygamber itminanı, temkini, tevekkülü, tefvizi sıkasıyla İnne ma'ye Rabbi seyehdin. Rabbim bizimle beraberdir. Mutlaka hidayet edecek, bir yol, bir yöntem gösterecektir. Ve gösteriyor da. O bu tevekkül, teslim, tefviz ve sıkasını ortaya koyunca Allah'la arasında olan münasebet tamam oluyor. Onun kulluğu ona karşı ubudiyet adına zirve yapıyor. O da o mabudi mutlak, mabudiyetinin gereği neyse, haşa estağfurullah, mabudiyeti adına kabul buyurduğu neyse onu yerine getiriyor. Asanı deryaya vur diyor. Vurur vurmaz asanın deryaya vurulması, işte orada kudret tecelli ediyor. Bütün sebepler tuz buz oluyor. Fenfelaka fekâne küllü firkin kettavtil azim. Her birisi adeta bir tepe haline geliyor. Derya, su, burada bir tepe oluşuyor, burada da bir tepe oluşuyor. Bunu görünce onlar iman ve itminanla dalıyorlar oraya, geçiyorlar. O arkadan gelen gafil zannediyor ki, müminin geçtiği yerden ben de geçerim. O da kendini oraya daldırınca o da boğuluyor. Mesele bu. Hz. Musa'nın kavminde olduğu gibi 12 tane insan içinde Hz. Mesih'in etrafındakilerinden bir tanesi bile ihanet ediyor. 12 insan yürekten inanmış, halkasının ilk talebeleri bunlar. Dışta ne kadar inanan varsa fakat halkasında sürekli bulunan insanlar, onun o sohbeti müessiresini dinleyen insanlar, insibayıyla münsebi olan insanlar, onlardan bile bir tanesi o mevzuda ihanet ediyor. Eksik olmamış bunlar yani. O dönemde de bazı müminlerin aklına bahsettiğim gibi üç kategoride o türlü şeyler gelebilir. Sığ dairede, biraz kesif dairede, biraz daha kesif dairede o duyguya kapılanlar olabilir.
Fakat ne oluyor sonra? Bütün o duygular silinip gidiyor. Burada bizi bu devahiden, bu mesaipten kurtaran Hazreti Allah Celle Celaluhu bundan sonra da her yerde kurtaracaktır. İşte o şehsuvarlardır ki Hüneyn'de gözlerini kırpmadan, Mekke'ye girerken gözlerini kırpmadan, gelse celalinden cefa yahut cemalinden vefa, ikisi de cana sefa, lütfunda hoş, kahrında hoş deyip yürüyorlar. Yermük'e öyle gidiyorlar. Savaş olmuyor, Tebuk'e öyle gidiyorlar. Savaş oluyor, Mü'te'ye öyle gidiyorlar. Allah'ın izni inayetiyle Cenab-ı Hak da zaferler zinciriyle onları serfiraz kılıyor. Evet. Allah Celle Celaluhu kendisine müteveccih olanları hiçbir zaman ışıksız, ziyasız, desteksiz bırakmamıştır. Siz de bırakılmayacağınızı düşünerek, ulaşabildiğiniz arkadaşlarınıza da duyurarak, sizi katiyen kendinizle baş başa bırakmayacağınızı düşünerek ki isteğimiz de odur, her zaman onu istiyoruz. Ya Hayyu Ya Kayyum. Ayet-el Kürsi'de lafz-ı celaleden sonra Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. Hayatı veren ki hayat çok önemlidir. Hayat esrarını, fonksiyonunu ifade ettiği manayı Hazreti Pir'in hayatla alakalı beyanları içinde arayın. Kayyum kelimesini onun beyanları içinde arayın. Hayat çok önemli, zat-ı üluhiyeti aksettiren, gösteren bir ayna. Kayyumiyet de onun devam ve temadisini sağlayan. Mütekellim vahde ile Efendimiz söylüyor. Ya Hayyu ya Kayyum bi rahmetike estağîz. Ey Hayy Kayyum olan Allah'ım, senin rahmetinden istigasede bulunuyorum. Rahmetine sığınıyorum. Yardımı o rahmetinle yapmanı diliyor, dileniyor. O istikamete tazarru ve niyazda bulunuyorum diyor. Eslih li şe'ni. Evvela haşa senin ıslah edilmemiş bir halin yok. Eslih li şe'ni. Ama imametinin muktezası olarak arkasındakilerine ders olsun diye. Eslih li şe'ni. Halimi ıslah eyle benim. Buyuruyor. Kurban olayım sana. Ve la tekilni ila nefsi tarfet ayn. Bu da yine nefsine ait. Nefsimle beni göz açıp kapayıncaya kadar tarfatul ayn sözünü Türkçemizde de kullanırız. Tarfatul ayn içte beni nefsimle baş başa bırakma diyor. Ve la tekilni ila nefsi tarfat ayn.
Diğer bir rivayette ve la akalle min zalik. Onun ötesinde daha kısa bir zaman dilimi var mı? Hazreti Pir'in kullandığı bir tabirle bir anı seyyale, İmam Rabbani'den mülhem. Bir anı seyyale. Demek ki saniyeye göre salise gibi bir şey. Beni bir saniye içinde nefsimle baş başa bırakma. Hayır. Bir salise içinde de beni nefsimle baş başa bırakma. O da onun 60'ta biri. Evet, riyazi düşünecek olursanız. Ve la akalle min zalik. Diğer bir zayıf rivayette ve la ila ahadin min halkik. Beni kimsenin umuduna da bırakma. Siz de diyebilirsiniz. Ve la ila a'daike ve a'daina. Ya hayyu ya kayyum bi rahmetike nestağîs eslih lena şe'nena ve la tekilna ila enfusina terfet ayn ve la akalle min zalik ve la ila ahadin min a'daike ve a'daina ve a'dai hizmetina ve harekatina ve cemaatina ve müessesatina min a'daina minel ahzabi kulliha. Allahümme münzilel kitab, mücriye sahab, hazimel ahzab, ihzimhum vansurna aleyhim. Onun duası, ben uydurmuyorum. Allahümme münzilel kitab, mücriye sahab, hazimel ahzab, ihzimhum vansurna aleyhim, ihzimhum vansurna aleyhim.